Herkese merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte kuzenlerimle beraber hazırlanalım. Şimdi bugün kuzenlerime gideceğim. Aslında bugün okul vardı. Zaten ben sabah olduğum için okuldan geldim. Sonrasında işte derslerimi, konu tekrarımı yaptım arkadaşlar. Sonra da videoyu açtım. Şimdi kuzenlerime gideceğim. Saat 3.30-4 gibi. Bilmiyorum şu an saati. Ama arkadaşlar ben video açmadan önce giyindim. Üstüme böyle siyah bir tişört. Altıma da böyle rahat bir pantolon tarzı bir şey giydim. Onun dışında şu anda bir şey yapmadım arkadaşlar. Beraber çanta da hazırlayacağız. Böyle kol çantası. Saçımızı da yapacağız beraber. Video açmadan önce giyindiğim için size en son kombinimi göstereceğim zaten. Ama arkadaşlar ilk öncelikle saçlarımızı yapmakla başlayalım. Şimdi acaba ne yapsam diyorum. Ama arkadaşlar normal tarayıp toplayacağım. Belki şey de yapabilirim. Açık da bırakabilirim. Ama hiç bilmiyorum şu anda. Zaten hava sıcak değil. Acaba toplasam mı? Tarız şey mi? Açık mı bıraksam? Bilmiyorum. Şu anda bir düşüncem yok. Ama herhalde açık bırakacağım. Ve arkadaşlar perçemlerimi de beraber şekillendireceğiz. Arkadaşlar saçlarımı taradım. Böyle yaptım arkadaşlar. Ben böyle oldum şimdi. Saçlarımı tarayacağım. Büyük ihtimalle açık bırakırım diye düşünüyorum. Ya da arkadaşlar şurada şunları ayırıp saçlarımı toplayabilirim. Şu an henüz gerçekten bir düşüncem yok ama arkadaşlar beraber çantamızı hazırlayalım. Ben şimdi hemen çantamı getirip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Çantam böyle. Şöyle bir çantam var. Kol çantası. Şimdi bunun içine eşyalarımızı koyalım. Şöyle bir kalemliğim var, onu koyacağım. Şu kenara koyuyorum arkadaşlar öncelikle. Şimdi ben zaten tekrarlarımı yaptım ama bugün paragraf çözmedim. O yüzden paragraf koyacağım. Böyle föy föy paragrafım var benim. Şimdi onu koyacağız. Şuraya bırakayım. Koyuyoruz. Arkadaşlar evet gidiyoruz ama ben 7. sınıfım. Kuzenim de 6. sınıf. Belki onun da ödevleri vardır. Beraber yaparız. Eğer onun ödevleri de yoksa mecbur ben tek başıma yapacağım. Arkadaşlar. Yani sorun değil. O da belki ben yalnız kalmam diye beni belki soru çözebilir. Arkadaşlar.
Ay. Hı. Bir koyamadım çantaya. Mesela ben bu defteri çantama koyup geliyorum. Çünkü sığdıramadım. Sığdırmayı deneyeceğim. Eğer sığdırmazsa başka bir de şey koyacağız, defter. Evet arkadaşlar, zorlu olsa da biraz sığdırdım. Yani çok zor olmadı zaten. Şimdi son kalemliğimi koyuyorum. Sonrasında arkadaşlar saçımı açık bırakmayı düşünüyorum. Şöyle hani şuraları var ya. Böyle buraya da oraya tokamı koyacağım. Başka bir şey koymayacağım. Buraya şarjımı koyacağım. Telefonumu elime tutacağım. Son olarak şarjımı koyacağım arkadaşlar. Başka bir şey koymam belki ama aklıma gelince koyarım. Böyle oldu yani. Başka yapacak bir şeyim. Çantamı hazırladım. Saçımı taradım. Başka? Ya bir tane daha aslında koyacağım çantama eşyalar. Şimdi evet, saçımı taradım. Bu gloss'u koyacağım arkadaşlar. Ben shorts videosu yükledim bu arada. Onu da izleyebilirsiniz. Onda arkadaşlar böyle bir tane krem açmıştık. Bir de böyle bir lip balm açmıştık. Hadi ben hangisini koysam diye düşünüyorum ama bunu koyacağım. Arkadaşlar elime de bu kremi süreceğim. Gerçekten çok güzel bir kremdi. Kokusu da çok güzel. Detaylı açılımı o videoda. O aslında arkadaşlar ben bu videoyu yüklemeden önce onu yükleyeceğim. O yüzden siz onu izleyeceksiniz. Gerçekten çok güzel kokuyor ya. Gerçekten çok güzel. Şunu kapatalım. Koyuyorum geri, onu koymayacağım. Bir de lip balm'ı da. Arkadaşlar bunu da gratisten aldıklarımdan bakabilirsiniz. Bu da çok güzel bir şey. Böyle oldu. Bunu da koyuyorum. Şarjımı da koyayım. Zaten şarjımla bir şeyim yok, işim yok. Para koyacağım. Aslında para koymama çok da gerek yok. Belki kuzenimle markete falan gideriz.
Biraz şişik oldu ama sıkıntı yok. Son olarak başka bir şey olmadığına göre bence başka bir şey yok ya. Son olarak bakıyorum ama başka bir şey yok. Yani arkadaşlar dişlerimi fırçalayacağım ya, unuttum. Neyse bir daha gloss süreriz mecbur. Şimdi ben saçlarımı toplayayım. Çünkü gloss dişlerimi fırçalayacağım. Şuradan bir tane lastik alalım. Oğlum arkadaşlar ben dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi dişlerimi fırçaladım. Geldim. Yüzümü yıkadığım için de yine bir elim suya değdiği için yine krem süreceğim biraz. Şuraya aynı oluyor ki. Hemen patlıyor. Şuralara gelmiş. Bir de şuraya gelmiş. Şunları alıyorum. İsyan olmasın. İsyan. İsyan ne ya? Ziyan olmasın. Şimdi ay bu da benim video çekmemi bekliyor ya. Dışarısı herhalde. Bir de bir ses geliyor dışarıdan. Yapı yapı bitmedi. Arkadaşlar bu arada size bir şey anlatayım. Şimdi bizim arkadaşlar bahçemizde bir tane kedi vardı. Hatta böyle o kadar yavrudu ki, o kadar sevmiştik ki onu biz site olarak. Ben ona hep su götürüyordum. İşte bir sonra mama bırakmıştı. Süt vardı çünkü yavruydu. Biz ona su götürmüştük. İşte birileri de mama götürmüştü. İşte öyle hiç aç kalmıyordu diyelim. Ben onu hatta aşağı onu oyun oynuyordum. Ben hiç aşağı inmem arkadaşlar ama onun için aşağı inmiştim doğrusu. Sonrasında işte biz onu oynadık arkadaşlar. Ay buraya koydum. Aynı günü biz işte onu oynadıktan sonra yukarı çıktık. Eve çıktık. Belki ona süt götürürüz diye. İşte bir iki saat sonra yine aşağı inecektik ama bir baktık kaybolmuş kedi. Bütün binayı aradık. Bütün yani dışarı çıkmış olarak böyle yakınlar falan da baktık ama yok, hiçbir yerde yok. O kadar çok tatlıydı ki anlatamam. Onu geçen çok sevmiştim. Hatta adı da Duman'dı arkadaşlar.
Böyle yavruydu. Şu an arkadaşlar belki üşür. Hatta çünkü geceler artık soğuk oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. İşte belki üşür diye. Ondan sonra aç kalırken çok merak ediyoruz onu. İnşallah ölmemiştir diyorum arkadaşlar. Onun için çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü her yeri aradık. Hiçbir yerde bulamadık. Böyleydi yani. Ben bayağı üzülmüştüm onun için. Neyse arkadaşlar. İnşallah yine siteye geri döner diyoruz. Benim hazırlanışım bu kadardı. Arkadaşlar yani bir videomuzun daha sonuna geldik. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.